Hepinize selamlar. Bugün sizlere geçen hafta söz verdiğim manipülasyon bölümünün ikinci serisini çekiyorum. Eğer bir önceki videoyu, yani manipülasyon serisi bölüm biri izlemediyseniz şuraya bir yere kart koymaya çalışacağım. Oraya tıklayarak birinci bölümü izleyebilirsiniz. Şimdi konuya devam edelim. Bugün elitlerin nasıl parasını yersiniz bunlardan bahsedeceğiz. Yani bu nasıl yapılıyor onu kısa bir özetleyelim. Elitler manipülasyon yaparak, yani fiyatı, borsadaki fiyatı, forex'teki fiyatı manipüle ederek çok büyük rakamları insanları tokatlarlar, bankaları tokatlarlar. Geçen bölümde detaylı anlatmıştım. Bu bölümde kısa kesiyorum. Çünkü bu bölümde grafikte de bunları göstereceğim. Bunların izlerini arayacağız. Sizlerle birlikte grafiği canlı bir şekilde analiz edeceğim. Bulduğum noktalarda size işte burada fiyat manipüle edilmiş. Bunu burada öngörebilirdiniz. Şu şekilde olmuş ve bunu bunu yapsaydınız buradan yüksek miktarlarda kazanç elde edebilirdiniz. Yani elitlerin parasını yiyebilirdiniz diyelim. İlk defa izleyen izleyiciler şu an farklı bir durumla karşılaştıklarının farkındadırlar. Bu maalesef bu şekilde uzun süre bu piyasalardaki tecrübemi sizlerle paylaşacağım ve bu elitleri, yani yokmuş gibi davranılan elitlerin izlerini burada görmeye çalışacağız. Neler yapmışlar, nasıl piyasayı tokatlamışlar, bunların hepsini göstermeye çalışacağım. Yalnız bunun altını çiziyorum. Bu işte destek direnç gibi bir video değil. Zaten buna karşı olan bir kişi olduğunu biliyorsunuz. Copy paste sistemleri dediğimiz, yani elitlerin ekmeğine böyle yağ sürecek sistemlerden uzak durmanızı ısrarla söylüyorum. Yalnız bu konu çok karmaşık ve karışık bir konu olduğu için elimden geldiğince ve dilim döndüğünce bu konuyu size aktarmaya çalışacağım. Çünkü konu olduğundan çok daha derin ve borsada tahmin edilmesi en zor olaylardan birisidir. Bu sebepten dolayı fiyat manipülasyonu gerçekten çok önemli bir konudur. Ben elimden geldiği kadar bunu size seri yapıp, yani bu videoların serisini çekip sizlere bu konuyu elimden geldiğince hızlı aktarmaya çalışacağım. Fakat bu çok uzun süre tecrübe isteyen bir konudur. Çok zordur. Zaman isteyecektir. Bunun da altını çizmek istiyorum. Çünkü en üst seviyeden bahsediyoruz. Yani ufak bir stratejiden bahsetmiyorum. Trading stratejisinden. Burada çok yüksek, en yüksek level'dan, elitlerden bahsedeceğiz ve onların tuzaklarından. Bu sebepten dolayı videoyu dikkatle dinlemenizi tavsiye ederim. Şimdi hemen grafiğe geçelim. Evet, sıra geldi elitlerin manipülasyon izlerini grafikte aramaya. Şimdi burada bir tane indikatör kullanacağız. Burada yazıyor Fibonacci Bands. Elbette ki benim ayarlarımla, yani bunu ücretsiz olarak kullanacaksınız. Buradan indikatörlerden göstereceğim size. Fakat benim özel ayarlarımla birlikte kullanmanız gerekecek. Videonun ilerleyen zamanlarında zaten bunu göstereceğim. Tüm ayarlarımla beraber. Şimdi konsantre olmanızı istediğim şey burada örnek olarak G B P U S D grafiğini açtım. Çok sevilen bir parite olduğu için burada arayacağız. Şimdi farkındaysanız şu şekilde bantlarım mevcut ve bu bantları size fiyat manipülasyonu gösterebilmek ve buralardan fiyatı güzel yerlerden toplayabilmeniz için yaptım. Ama önce grafikte merak ettiğiniz izlere gelip bir bakalım. Örnek olarak şurada bir pozisyon gördüm. Şurayı biraz inceleyeyim, bakayım bir şeyler var mı? Evet, açık ve bariz bir şekilde görünüyor. Şimdi şöyle şu şekilde bakalım. Bunu nasıl anlatacağım ben de bilmiyorum ama biraz bahsettiğim gibi anlatması zor. Şimdi fiyat yukarı aşağı yukarı aşağıya. Burada bant olmadığını düşünelim. Örnek olarak şunu bir kapatalım önce. Evet, bantı şimdilik gizledim. Şimdi fiyata dikkat etmenizi istiyorum. Yukarı aşağı ve yukarı aşağı sürekli yapıyor. Ve daha sonra yükselecekmiş gibi yapıyor. Özellikle şuradaki mum çubuklarına dikkat ederseniz, hatta burayı biraz büyüteyim. Bakın mum çubukları bu şekilde yukarıya tırmanıyor fiyat. Tırmandıktan sonra buralarda bekletiyorlar ve gördüğünüz gibi burada bir gap var. Yani bir boşluk var. Şu şekilde iyi görünüyor mu? Şöyle. Gap var. Yani kapanışta burada bunu elitler çok fazla yapar. Kapanışta, açılışta aşırı makaslar, aşırı iğneler atarak bütün stopları, bütün piyasayı parçalamayı severler. Çünkü o anda normalde borsanın kapanışında çoğu kişinin eli kolu bağlı olduğu için çok da bir şey yapamaz. Ve elitler bunu gayet iyi bilir ve çok iyi de kullanır. Ve dediğim gibi burada da bariz bir şekilde görüyoruz. Şimdi ne olmuş? Fiyat şu seviyedeyken şu şekilde bir gap oluşmuş. Gap'ten sonra tekrar fiyat yukarıya tırmanıyormuş gibi yapmış değil mi? Bakın çoğu kişi de zaten bu şekilde avlıyor. Şuradan itibaren başlayacağım. Bu şekilde yukarıya tırmanıyor fiyat. Yukarı gidecekmiş gibi yaparak çok güçlü bir şekilde ilerliyor. Daha sonra gap buradan veriyor. Buradan da yukarıya çıkacakmış gibi izlenimi veriyor. Bakın şurada. Neden bu şekilde? Genelde şu şekilde yaparlar. Şöyle de gösterirsem daha iyi olur. Bakın. Şurada destek direnç var ya, bakın şu destek dirençlerin işlemi, bakın şuraya gelir bunu koyar. Zanneder ki kişi fiyat buradan yukarıya bir şekilde çıktığı için aşağı düştüğünde bakın buradaki burayı kırdığı için şöyle yukarıya doğru gidiyor ve aşağı düştüğü zaman buradaki support, yani destek denilen, bakın şuradaki desteği Kırmadığını gören kişiler, bakın fiyat çünkü yukarıya doğru gidiyor. Hmm, tamam artık fiyat yani buradan bu şekilde yukarıya devam edecek diye, şu şekilde devam edecek diye beklerlerken o anda elitler harika bir şekilde burada tuzağa düşen herkesi, yani bu copy paste dediğimiz sistem var ya, bakın buradaki destek. Yani bu destek olayı maalesef herkesin başına destek direnç beladır ama bunun farkında değillerdir. Çünkü başka türde trade etmeyi, yani gerçekte trade etmeyi çoğu kişi bilmemekte bu piyasada. yüzde doksan beş oranında bu bu şekildedir. Dediğim gibi bu da elitlerin ekmeğine yağ sürer. Bakın buradaki desteğe buraya çarpıp yükseldiğini, bakın güçlü bir mum çubuğuyla, bakın burada bile şu kadar güçlü bir mum çubuğu görmüyorsunuz muhtemelen. Şunu birazcık daha yükselteceğim. Ne demek istediğimi daha iyi anlamanız açısından. Bakın şöyle gösteriyorum. Buradaki mum çubuğu o kadar güçlü ki farkındaysınız burada bile belki bir tane bile yok. Böyle yukarıya güçlü bir şekilde ilerlediği halde şu mum çubuğu belki. Bu arada bir saatlik mum çubuklarındayız. Onun da altını çizeyim. Bu stratejimiz bir saat için olacak. Yukarıya çıkıyor ve daha sonra şunu da şöyle çekeyim. Daha sonra bakın ne olmuş. Desteğe çarpıyor. Destekten sonra yukarıya çıkıyor. Değil mi? Bakın şöyle. Ve daha sonra şuradan da yukarıya çıkıyormuş gibi, bakın şuradaki iğneyi görüyor musunuz? Yukarıya çıkıyormuş gibi yaparak bir anda bam. Aşağıya inanılmaz bir şekilde fiyatı düşürüyorlar. Yani aşağıya kırarlar. Paramparça ederler. Zaten yukarı bu şu pozisyonu gören çoğu kişi yukarıya işlem açmıştır. Genelde ben öyle şey yapmam vesaire diyen çoğu kişinin maalesef trade teknikleri bundan ibaret. Bu da onları iki kazandırıyorsa sekiz kaybettiriyor. Bu gerçekten de bu şekildedir. Zaten elitler bunu bilinçli olarak yapar ki bunun hakkında birçok videom var. Dediğim gibi burada sağ gösterip sol vurma gibi düşünebilirsiniz. Elitler parayı almak için önce yukarıya çıkıyormuş gibi yapar fiyatı, daha sonra aşağıya güm diye vurur. Elbette ki bunu başka türde de adlandırabiliriz. Şu şekilde order block'ta çekebilirsiniz buraya. Fark eden bir şey yok. Ha destek, ha direnç, ha support, resistance hiç fark etmez. Aynı kapıya çıkar. Şimdi e, biliyorum bazı kişiler e, şu şöyle olmaz, bu böyle olur diye yorum yapma gereği duyacaktır muhakkak. Çünkü genelde beni tanımayan kişiler bu şekilde yorumlar yapabiliyor ama belli bir süre Telegram grubumda kaldıktan sonra o kişiler genelde, nasıl anlatabilirim? Doğru yolu buluyorlar görerek, kazanarak. Şimdi zaten bundan şüpheleniyorduk Cihan Hocam ama bunun bize şu anda ne faydası olacak diyenler vardır ki haklılar. Ben de olsam ben de sorarım. Evet, bu bir örnek pozisyondu. Bunun da altını çizmek istiyorum. Bunun gibi yüzlerce çeşit elitlerin manipülasyon metotları var. Fiyatı manipüle etme metotları vardır. Demek istediğim şey, birçok manipülasyon metodu varken bu bölümde bir iki tanesinden bahsedeceğiz. Ama burada nasıl para kazanabilirsiniz, bu durumu nasıl lehinize çevirebilirsiniz, bunlardan bahsedeceğim. Maalesef Elbette size borsalardaki yirmi iki senelik tecrübemi aktaramayacağım. Burada da işte o yüzden bize buradaki bantlar gerekiyor size daha kolay olsun diye. Açıkçası benim bu bantlara ihtiyacım yok. Çoğu kişi soruyor siz kullanıyor musunuz vesaire diye. Bu stratejiler zaten benim kafamda olduğu için ve hiçbir şekilde çıkmadığı için dediğim gibi yirmi küsür seneden beri ben bu işteyim. Neredeyse çeyrek asır olacak. Zaten bunları unutmam <laughs> maalesef mümkün değil. Bu sebepten dolayı bu tür indikatörler, osilatörler benim sizlere şöyle diyelim yardımcı programlar diyelim. Yani sizler için özel olarak kendi kafamdaki stratejileri buraya aktarmaya çalışıyorum. Şimdi konuya geri dönecek olursak ne yapabiliriz burada dediğinizi duyar gibiyim. Şimdi izliyoruz. Bakın şöyle bu bantlar sizde olacak. Dediğim gibi ayarları vereceğim size. Fiyat yükseldi. Yükseldiği zaman bakın şuradaki kırmızı çizgiyle turuncu çizgim var. Yani bunlar normal bant da ben sürekli çizgi diyorum yeni başlayanlar da anlasın diye. Gerçi herkes bantın ne olduğunu bilir ama neyse biz en basit şekilde anlatalım ki yeni başlayanlar da anlasın. Bakın çizgiler diyelim. Kırmızı çizgimiz var, turuncu çizgimiz var. Normalde bakın şu şekilde ilerleyen bir bant var. Aşağıda da mavi bir bantım var ve yeşil bir bantım var. Kısacası long işlem arıyorsanız, yani bir manipüle olmuş bir işlem arıyorsanız bakın gördüğünüz gibi şu fiyatın aralığında olacak. Yani daha doğrusu fiyat şuradaki mavi ile yeşilin arasında olmak zorunda. Eğer maviye çarparsa da olur ama o zaman inisiyatif almanız lazım. Yani demek istediğim aslında şu, biraz karışık konuştum kusura bakmayın. Şu mavi çizgi var ya, şunun altına düştüğü andan itibaren artık bu bir al sinyalidir. Ama ne zaman al sinyali, yani long sinyalidir veya siz burada uyanık olmanız lazım. Artık long işlem arayabilirim demeniz lazım. Fakat ne zaman şuradaki fiyat en yukarı çıkıp yani buradaki turuncu çizgiyi geçtikten sonra, yani burada geçmişse ve daha sonra fiyat bakın şurada geçmiş değil mi? Şurayı çizmeme gerek var mı? Şurayı çizelim. Tam oldu anlaşılın. Bakın çizdim burayı. Şunu da beyaz yapalım. Burayı geçmiş bakın çizgi. Şunu da şöyle tutturayım. Şu beyaz çizgiyi yani fiyatımı geçmiş değil mi? Bakın şuradaki turuncu çizgimi fiyat geçtiğini şurada görüyorum. Geçtikten sonra fiyat eğer aşağıya yani şu bantımın altına düşerse, yani şuradaki mavi çizginin altına düşerse buralardan artık alım yapabilirsiniz. Şu şekilde olacak. Yani şöyle düşünün.
Şöyle buralardan artık fiyatı longlayabilirsiniz. Yani bu fiyattan artık yukarı yönlü işlem alabilirsiniz. Ve görüldüğü üzere fiyat buraya düştükten sonra tekrar yükseliyor. Tekrar mavinin içerisine giriyor. Yani tekrar bir alım şansınız oluyor eğer bunu kaçırdıysanız. Zaten defalarca düşmüş. Bakın buradan düştükten sonra şuradan da alabilirdiniz. Tekrar fiyat yukarı çıkıyor. Tekrar aşağı düşüyor. Yine bizim yeşil çizgimize değiyor. Tekrar yukarıya çıkıyor. Tekrar aşağı iniyor. Bakın şurada artık mavi çizgimizin üzerinde dolaşırken hafif altına düşüyor. Tam olarak burası. Buradan da alabilirdiniz ve buradan sonra ne olduğunu görüyorsunuz. Bakın fiyat yükseliyor, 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 yükseliyor. Kaç pip yükseldiğine bakalım. Bakın şöyle tıkladım şuraya. En üst seviyesine çektiğim zaman tam olarak iki yüz on dokuz pip kar vermiş eğer buradan yakalayabilseydiniz. İşte manipülasyon, yani elitlerin manipülasyonunu önceden tahmin edip ve o işleme dahil olmak işte size bu kadar büyük kazançlar elde etmenizi sağlar. Şimdi burada bir de şunu söylemeyi unuttum. Burada hızlı bir düşüş istiyoruz. Onu da söyleyeyim. Elitler manipüle ettikleri zaman fiyatı hızlı düşer. Bakın şuradaki mum çubuğuna bakın. Bir saatlik zaman dilimindeyiz. Burada yazıyor ve şuradaki muma bakın. Yani bariz bir şekilde fiyatı aşağıya çektikleri ve stopları topladıkları, yani stop fishing dediğimiz birçok kişi yüzde doksan beşlik piyasayı bu şekilde tokatladıklarını zaten görüyoruz. Bunun da olması gerekiyor. Yani böyle büyük bir mum çubuğunda olması gerekiyor. Aynısı olmak zorunda değil ama bunu zaten fark edebilirsiniz. Şöyle daha iyi anlaşılması için bir örnek daha arayalım sizlerle birlikte. Şöyle mum çubuklarına dikkatli bir şekilde bakıyoruz. Şurada bir pozisyon daha bulduk sanıyorum. Birlikte inceleyelim. Evet, fiyat görüldüğü üzere şurada dediğim noktaya çıkmış, değil mi? Bu turuncu çizginin üzerine çıkmış, hatta kırmızıya da değmiş. Bu güzel bir şey. Tekrar fiyat düşüyor. Bu şekilde turuncu çizgiye yaklaşıyor, aşağıya vuruyor ve daha sonra bu şekilde güçlü mumla düşüyor ve daha güçlü ve daha güçlü şekilde aşağı düşüyor. Ve nereye geliyor? Bizim fiyat istediğimiz noktaya geliyor. Bakın gördüğünüz gibi şu yeşil çizgime dayanıyor. Artık ben buradan evet işlem gerçekleştirebilirim diyoruz. Şu şekilde görüldüğü üzere bakın burada fiyat birazcık bizi eksiye sokuyor ve daha sonra neler olmuş görüyoruz. Bakın çıkıyor, düşüyor, çıkıyor ve yükselmeye devam ediyor. Nereye kadar? Örnek veriyorum. Şuradan işleme girmiş olsaydık. Bakın fiyat düşüyor. Buradan girdiğimizi varsayarsak yukarı aşağı yukarı aşağı yaparak fiyat buraya kadar geliyor ve ölçtüğümüz takdirde şuradan işleme girdiğimizi varsayalım. Bu sinyali yakaladığımızı varsayalım. Bakın yüz doksan iki pip, yüz doksan bir piplik bir yükseliş daha gerçekleştirmiş. İşte size farklı bir pozisyon daha, gördüğünüz gibi çok hızlı bir şekilde aşağıya düşürmüşler. Bu da elitlerin piyasayı silkelemek istediğinin bir kanıtıdır. İstiyorsanız bakın şuradan da e, nasıl silkelediklerini gösterelim. Bakın buradan yüksek bir şekilde yukarıya çıktığı zaman fiyat, daha sonra biraz aşağı düştüğü zaman şuralara standart bir şekilde trade eden kişilerin çoğu kişi fiyat buraya düştü. Bakın burada güçlü bir şekilde dayanıyor değil mi fiyat? Daha sonra yukarıya fırlıyor. Fırladığı anda ve şu bakın şurayı geçtiği andan itibaren, şurayı kırdığı andan itibaren bakın kırmış zaten. Şurayı şöyle bir çekeceğim. Şurayı da zoomlayayım, daha iyi göstermek istiyorum burayı size. Bakın genelde şu şekilde olur. Burada yine çok büyük tuzağa düşürüyorlar. Ondan bahsedeceğiz. Bakın fiyatımız burada değil mi? Tam olarak şöyle şu şekilde yapalım. Daha iyi görünsün. Bakın fiyat çok hızlı bir şekilde yükseldi. Ve çoğu kişi artık fiyatın daha da yükseleceğini düşünecek. Nerede? Fiyat aşağı düşüp daha sonra burada fiyat dayandığı zaman ve birdenbire güçlü bir mumla bakın. Çok güçlü bir mum görüyorsunuz burada. bir, iki ve üç. Hatta ki hatta fiyat burayı da kırıyor. Bakın fiyat şuradaki seviyeyi kırıyor. Rahatlıkla görüyor olmanız gerekiyor. Bakın burada fiyat buraya kadar, burada fiyat buraya kadar. Yani bu fiyatı kırmış değil mi? Kırdıktan sonra çoğu kişinin standart olarak düşündüğü şey şu. Fiyat burayı kırdığına göre ve çok güçlü bir şekilde yukarıya çıktığına göre fiyat yükselmeye devam edecek diye düşünürler. Çünkü bu şekilde yanlış trade etmeyi öğrenmiştir. Dediğim gibi yüzde doksan beşlik kısım bu yanlışın içerisindedir. Buradan fiyat güm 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 diye düşmeye devam eder. Düşerken insanlar sevinir ve şuradaki bakın şuradaki seviyeden toplamaya başlarlar. Hatta şunu çekeyim. Bakın şuradaki seviyeden çoğu kişi toplamaya başlar. İzleyin. Şurayı tıkladık. Diyelim ki burası bir order block gibi olsun. Şuradan fiyat yukarıya çıktı. Düştüğü anda bakın şuradan toplamaya başlarlar. Şunu şöyle küçültürsem daha iyi anlaşılır diye düşünüyorum. Şuradan toplamaya başlarlar ve şurada güçlü bir mum var. Bakın yukarıya vuruyor ve birdenbire aşağıya geri düşüyor. Bakın burada şu şekilde düşünün. Şurayı şöyle işaretledik değil mi? Burada yine Destek olarak düşünürler burayı. Buradan fiyatın tekrar yukarıya doğru çıkacağını düşünürler. Fiyatı şuralardan topladıktan sonra fiyat hafif yukarıya çıkarken herkes sevinir. Robotlar toplamaya başlarken yukarıya çıkıyormuş gibi yapar. Boom ve daha sonra boom. Ne olmuş? Şöyle bir geriye çektiğimiz zaman şu şekilde size bir resim diyelim, ne diyelim, sanat eseri diyelim. Elitlerin tokatlama uzmanlığından bahsediyoruz. Bakın burada yukarıya çıkacağını zannedersiniz. Niye? Burada bu seviyeyi de kırdı. Gayet güçlü bir şekilde yukarıya çıkıyor. Şurada çok iyi dayandı. Buradan da kişiler ne yapar? Long işlem açmaya devam ederken elitler işte o anda yeterince long işlem açıldıysa bunlara bankalarda dahil daha sonra ne olur? Fiyat zınk zınk diye buraya kadar düşer ve herkesi paramparça eder. İşte herkes paramparça olduğu zaman siz para kazanacaksınız. Sizin başka çareniz yoktur. Birinci bölümde de bundan bahsettim. Bu benim yaptığım iştir. Maalesef herkes kaybederken ben kazanırım. Neden? Çünkü elitlerin yapacağı bütün taktikleri, bütün numaraları bildiğim için. Nasıl? Çünkü yaklaşık çeyrek asırdan beri bu piyasadayım. Ve bunları da size bu şekilde göstermeye çalışıyorum. Elimden geldiği kadar indikatörleri, osilatörleri, kendi stratejilerimi, kendi aklımda bulunan şeyleri bunlara yansıtarak sizlere kolaylık sağlamaya çalışıyorum. Çünkü bunu ben size şu şekilde gösterdiğim zaman ben bunun zaten nereden girilip nereden çıkılacağını biliyorum. Ne zaman manipüle ettiklerini, ne zaman fake atacaklarını iyi biliyorum. Fakat sizin yardıma ihtiyacınız olduğu için bu bantları ayarladım ve bu benim ayarlarımla işleme gireceğiniz yeri çok daha iyi tespit edebilirsiniz diye düşünüyorum. Tekrar altını çiziyorum. Bakın bu normalde yukarıya bir bant, aşağıya bir bant veya bu şekilde bir şey değil. Burada kurallarımdan bir tanesi neydi? Yüksek, büyük bir şekilde düşecek aşağıya. Bakın büyük, yani nereden nereye kadar düşmüş? Bakın buradan buraya kadar düşmüş farkındaysanız. Şunu da sarıya alalım. Bakın şuradan buraya kadar. Yani çok yüksek mum çubuklarıyla düşmesi lazım ki bunun bir manipülasyon olduğunu tespit edebilirim. Yani bunun kasıtlı yapıldığını tespit etmemiz gerekiyor. Yani fiyat suni bir şekilde mi düşürülüyor yoksa kendisinin normalde değer kaybettiğinden mi fiyatın düştüğünü bilmemiz gerekiyor. Ve bize burada gereken şey, eğer fiyat böyle çatır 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 iniyorsa evet diyebiliriz ki kısa sürede bu gerçekleşiyorsa evet diyebiliriz ki muhtemelen bu bir manipülasyondur. Kimler tarafından? Elitler tarafından.
Şimdi iki tane pozisyon gösterdim. Daha fazlasını göstermeyeceğim. Video çok uzun olacak. Ben şimdi ayarlarımı gösteriyorum. Söz verdiğim indikatörün ayarlarını da gösterdikten sonra videoyu bitirelim arkadaşlar. Şimdi tradingview nokta com sitesindeyiz. Ücretsiz bir site biliyorsunuz. Yukarıda indikatörler yazıyor bende. Sizde ise göstergeler yazacak burada. Buraya tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra buraya kayıt ettim. İsmini Fibonacci Bands diyor. Kimden? Bakın burada R S T otuz altı on iki. Bunu buluyorsunuz. Buraya yazdığınız zaman Fibonacci Bands bu kişiden de olduğunu görünce tıklayın üzerine. Tıkladıktan sonra bu gelecek buraya. Gelince üzerine ayarlarına girmek istiyorsanız çift tıklayabilirsiniz veya şurada ayarlar sekmesi var. Bakın Fibonacci Bands. Burada ayarlara tıklıyorum. Tıkladıktan sonra burada değiştireceğiniz şey şu renkleri. Öncelikle şu fazladan olan bantları iptal edin. Şurada sizde olacak. Aynen bu şekilde olacak. Renkleri de ben bu şekilde yaptım. Siz de muhtemelen bu şekilde yaparsanız daha iyi olur. Burayı videoyu durdurarak da yapabilirsiniz. Buraya tıklıyorum. Tıkladıktan sonra burada değiştireceğiniz yer aslında sadece burası ama diğerleri aynı değilse onları da değiştirin. Çünkü bazen bu indikatörler de değişebiliyor. Değiştiği zaman da farklı durumlar olabilir. Şimdi tekrar bunu kapattım yanlışlıkla, tekrar açayım. Bakın şu şekilde olacak ve benim kullandığım burada indikatörle aynısı sizde de olacak. Daha doğrusu ekranımdaki indikatörle sizinki de aynısı olacak. Şimdi burayı okey diyorum ve bu kadar arkadaşlar. Yapmanız gereken şey aslında sadece bu. Gördüğünüz gibi gayet iyi çalışıyor fakat anlaması gerçekten zor bir konu olduğunu size videonun da başında söylemiştim. Elimden geldiği kadar yüzeysel, kabaca ve basit anlatmaya çalıştım. Yoksa burada saatlerce bu konu üzerinde konuşabilirim. Kısa ve öz bir şekilde anlatmaya çalışıyorum ki her video beş saat olmasın diye. Birçok manipülasyon çeşidi var anlattığım gibi. Bu iki pozisyon onlardan sadece bir tanesiydi. Onlarcası var bunun. Yani bu konu burada bitmez ama tabii ki de bu talep ne kadar talep olursa bunu o kadar anlatırım. Çünkü dediğim gibi konu çok karmaşık ve derin. Elimden geldiği kadar basit anlatmaya çalıştım. Umarım işinize yarar. Yorumlar açık. İsteklerinizi belirtirsiniz. Ne istiyorsanız yazabilirsiniz. Onun haricinde videolardan haberdar olmak için de çanı açabilirsiniz veya aşağıdaki sosyal medya, Telegram grubuma vesaire katılabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.